Paçozsunuz oğlum siz. Sizin alayınız paçoz. Sizi hiçbir caddede kulübün kapısından içeri almazlar. Bir arkadaşa bakıp çıkamazsınız bile.
Ne diyorsun lan sen tıbbi atık? Senin o kafanı kapılara sıkıştırırım ben.
Şşş, hop dedik. Ne diyorsun sen hacı? Akıllı ol.
Ya bırakın şu conconları ya. Bunlarla kavga etmeye değmez be. Bu taş kafalara uymayalım arkadaşlar.
Bak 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 bak. Yer elması konuştu. Bana bak Apache, senin dilin çok uzadı ha. Kopartırım o dilini.
Ya Ortega biraz yavaş abi, abartma ya. En azından meleği ayıralım.
Niye abi ayırıyoruz? O bizimkilerden birine ayrıcalık yapıyor mu?
Tamam abi ya, devam be.
Siz kendinizi ne zannedersiniz be? Sizin gibi eşyaların hiçbirini potin bırakmayız biz.
Bana bak Kıbrıslı sırık, sen git önce doğru düz Türkçe konuşmayı öğren.
Bir saniye, bir saniye arkadaşlar. Betoncuğum ya diyorum ki en azından Rahmeli'yi bu olaydan muaf tutsak ya. Ne de olsa yavru vatan değil mi? Kıyma ona lütfen.
Sen karışma cücük Kopil. Çekil.
Duydun değil mi eleman? Hala koruyor musun şu Akdeniz bokunu ha?
Yok. Gerekirse bağrıma taş basarım. Benim için zaten en iyi çömez sopayı yemiş çömezdir bizden.
Siz kime sopa atıyorsunuz be?
Size atıyoruz, var mı size? Arkadaşlar hücum! Hadi.
Efendim çok özür dilerim bu içerideki konuşmalar için ama benim çocuklarımın derse ihtiyacı var. Şimdi siz de göreceksiniz bu çocuklar pırıl pırıl disiplinli, eğitime aç çocuklardır. Buyurun, buyurun. İşte gurur duyduğum çocuklarımın sınıfı.
Bu mu öve öve bitiremediğiniz sınıf Afet Hanım?
Evet, bunların gerçekten de iyi bir derse ihtiyacı var.
Yazıklar olsun, hepinize yazıklar olsun.
Afet Hoca! Abla! Hoca değil oğlum, öğretmen!
Bu sınıfa ders verme seçeneği diye bir seçenek artık yok.
Evet, can güvenliğimiz için buradan bir an önce çıkmamız lazım. Bence de. Buyurun.
Verdiğiniz sözü tuttuğunuz için hepinize teşekkür ederim. Sizleri ücretsiz derse layık gördüğüm için aslında benim bir derse ihtiyacım varmış. Verdiğiniz bu ders için hepinize tek tek teşekkür ediyorum 11B. Ama bunu unutmayacağımı çok iyi bilin. Ve yeri geldiğinde bunu sizlere hatırlatacağım. Hiç unutturmayacağım.
Teneffüste ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz aşkım? Aşkım biz törpüyle 2 dakika kırtasiye gidip geliyoruz.
Neden?
Neden? Çünkü benim bir iki malzeme almam lazım. O yüzden gideceğiz. Şimdi yalnız gitmek istemiyorum. Atılgan'la karşılaşırım filan, kavga ederiz. Bir sakıncası yok değil mi?
Yok canım, siz gidin işinize bakın, ben de dergi okurum.
Sağ ol aşkım. Biz gidelim o zaman.
Hadi görüşürüz.
Geç kalmayın, sıkılırım ha.
Tamam, hemen geleceğiz, sen hiç merak etme.
Tamam.
Nasılsın Barbie?
İyi.
Korkma korkma. Seni rahatsız edecek değilik. Biz sadece şey merak ettik. Siz geçen sene Ortega'yla birlikte değil miydiniz?
Evet, hala öyleyiz.
Biz de Törpü'yle birlikte gördük de ayrıldınız zannettik.
Kırtasiyeye gidiyorlar. Ne var bunda?
Oh, ne güzel. Sizin ilişkileriniz rahat. Biz Kıbrıslılar kıskanç oluruk. Öyle sevgilimizi paylaşamayık.
Ne diyorsun sen ya? Kırtasiyeye gittiler diyorum. Bunda da bir sakınca yok.
El ele gitmelerinde de yok yani. Hem sabahleyin de üst bahçede onları sarılırlarken gördük.
Ya.
Hiç boşuna uğraşma güzelim. Biz sağlam bir grubuz. Öyle kolay bölünmeyiz.
Aman bölünmeyin. Allah muhabbetinizi arttırsın.
Amin. Söyledikleri doğru olabilir mi acaba bu salağın? Sabah gerçekten de birlikteydiler bahçede. Ben yanlarına gidince sustular. Sarılmış olabilirler mi ki? Yok canım. Hem sarılabilirlerdi. Arkadaşlar sonuçta onlar.
Ergen ben gidiyorum abi.
Niye abi?
Niye olacak? Buranın havası biraz fazla bozuldu.
İyi dur, ben de seninle geleyim.
Yaşasın. Planın ilk adımı tuttu Ortega.
Kesin tuttu abi. Adam süper trip attı.
Şş, enişte.
Ne oldu kız baldız? <laughs> Ve
Bak ne diyeceğim. Şimdi bunların çıkışta takıldıkları bir kafe var. Atılgan hep oraya gidiyor. Bütün yaz beraber gitmiştik.
İyi yaptın.
Neyse. Bak şimdi biz o kafenin önünde biraz takılsak böyle bir iki tur atsak. Ha, ne dersin?
Tamam be tamam. Bir işe başladık bari sonunu getirelim.
Aa, bir tanesi Ortega, bir tanesi.
Tamam ben bir taneyim, sen çikolatanı al. Çünkü Barbie bekler. Barbie yanına gidelim, sınıfta çok sıkılmasın, tamam mı? Hadi yürü.
Ay, evet gidelim Barbie'nin yanına. Bir şey anlamasın o da. Aa Kikirik. Hayrola nereye?
Hiç. Evet. Yani annemin başı ağrıyormuş. Benim yalnız evde de göz kulak olacağım ona.
Hay Allah.
İyi iyi. Geçmiş olsun.
Geçmiş
Ellerinden öp Gülben teyzenin ha.
Tamam tamam.
Selam söyle.
Hadi.
Oldu oldu, hoşça kalın.
Dikkat et Gülben teyzeme.
Bir sınıfa sesleniş yapalım. Öyle böyle değil, geç.
Hadi yürü yürü.
Buyurun arkadaşlar. <coughs> Alayım. Arkadaşlar, bu elimde görmüş olduğunuz kabak sınıfımıza yeni gelmiş bulunuyor.
Bravo.
Tıpkı diğer kabaklar gibi.
Bravo.
Bu kabağı da sevelim, bağrımıza basalım arkadaşlar, diğer kabaklar gibi.
Aman çok komik arkadaşlar.
Esas sensin kabak be cücü.
Fakat ve ama bu kabak da diğer kabaklar gibi büyük bir hata yapıp bize karşı saygıda kusur etmeye çalışırsa ne yapacağız? Bunu alıp orta yerinden çotarak diye kıralım arkadaşlar.
Bravo. Bravo. Bu.
Yanına oturabilir miyim?
Tabii.
Kalksana.
Abi gitti nereye oturdu en yanlışından?
Bir dakika bir dakika. Ben bir konuşayım. Ya Barbie, ne yapıyorsun sen ya?
Ne olmuş? Ne yapıyormuşum ben?
Daha ne yapacaksın ya? Geldin ta yenilerin orta yerine oturdun. Senin yerin bizim yanımız, gelsene.
Hiç de değil. İstediğim yere otururum, ayrıca kimseyi de ilgilendirmez.
Evet. Hem sen ne karışıyorsun bakayım kıza? Hadi yürü yoluna, hadi hadi.
Sen ne kızıyorsun ya? Ben sana bir şey mi dedim? Allah Allah.
Barbie, gelsene yanıma.
Burada oturacağım.
Aferin be Barbie. Hem sen ne yapacaksın bu kıskançlarına? Sen bundan sonra artık bizim yanımızda oturacaksın.
Bizim Barbie'miz oldu.
Benim durumum ne olacak abi? Haberi de ya. Şimdi geliyor ne olur?
Selam dostlar. Oturun son tahlilde. Evet. Nerede kalmıştık?
Sene.
Sene 1968. Aylardan Ekim.
Karlı kayın ormanında yürüyorum geceleyin. Efkarlıyım, efkarlıyım. Elini ver perde elini.
Aferin, aferin. İşte benim çocuklarım.
Hocam, bir şey sorabilir miyim ben?
Söyleyebilirsin. Burası özgür bir sınıf. Konuşabilirsin son tahlilde.
Hocam, yani kesin hatırlıyorsunuz. Hatırlıyorsunuz ama yine ben söyleyeyim hocam. Bugün siz sözlü yapacaksınız. Evet. Evet.
Sözü mü yapacaktım? Ben niye hatırlamıyorum peki? Bu hafıza problemim epey büyümeye başladı. Bir doktora görünsem iyi olacak.
Hocam, bir konuşabilir miyim? Bir söz alabilir miyim hocam?
Buyur dost.
Bana göre sizin emekçi hafızanızda hiçbir sorun yok. Arkadaşlar yanlış hatırlıyor bana göre. Bugün sözlü yoktu son tahlilde.
Vardı hocam.
Yoktu hocam.
Vardı hocam.
Durun, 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 durun. Burası demokratik bir sınıf olduğuna göre adil bir şekilde bir oylama yapacağız. Şimdi ben not defterimden rastgele 3 isim seçeceğim. Ona göre yapacağız oylamayı. Evet. Arif Yılmaz.
Buyurun hocam, buyurun.
Söyle bakalım evladım. Bugün sözlü var mıydı?
Yoktu hocam. Ayrıca devrimci ruhunuza saygı duyarak bir şey belirtmek istiyorum ki bu yeni gelen arkadaşların hepsi dikkat ederseniz sağ tarafta oturuyorlar. Yani sağ, sağ, size ters.
Anlaşıldı, otur. Burcu? Burcu.
Buyurun hocam.
Söyle bakalım evladım. Bugün sözlü var mıydı?
Yıldızların konumuna göre bugün sözlü yapmanız gerekiyor. Jüpiter ile Mars'ın etkileşimi.
Anlaşıldı, demek sözlü vardı. Gamze.
Eleman, Barbie sağlam kızdır. Bizi satmaz.
Tabii canım. Kaç yıllık arkadaşımız. Gidip de yenilerin tarafını tutacak değil ya. Değil mi ama?
Söyle bakalım kızım. Bugün sözlü var mıydı?
Vardı.
Vardı işte. Tamam. Oylama sonucuna göre bugün sözlü yapıyorum. Son tahlilde.
Arkadaşlar ya, artık bundan sonra Barbie adlı elemanı da düşmanlarımızdan saymalıyız.
Evet abi. Evet. Madem ki o bizim düşmanlarımızı seçti. Düşmanımın dostu benim de düşmanımdır.
Ay o kadar gel gitme, yapma, etme, eyleme dedim. Dinlemedi bizi.
Ya arkadaşlar, Barbie bizi resmen sattı. Bundan sonra çömez muamelesi görecek, olacak bitecek.
Ya arkadaşlar, bence kızı hemen öyle aforoz etmeyelim. Yani kim bilir belki de bize kızdığı için yapıyordur.
Ya yerim onun kızgınlığını ya. Bizi niye harcıyor o zaman? Hepimize birden yanlış yaptı. Cezasını çekecek.
Arif doğru söylüyor abi. Arif doğru söylüyor. Kol kırılır ama yen içinde kalırdı. Bundan kelli Barbie bizim düşmanımız. Düşmanımız abi. Görsün bakalım neler olacak.
Öğretmenim. Öğretmenim.
Efendim Kerem.
Öğretmenim, ben de sizinle beraber gelip evden birkaç parça eşyamı alayım.
Ben yarın bir çantaya koyar okula getiririm senin eşyalarını. Ah bu arada sabahleyin sana vermeyi unuttuğum bir şey var. Bu senin.
Bu ne?
Rüyanın hatırlamak istemediği anıları diyebiliriz. Tabii kızı suçlayamayız. Bir şehir eşkıyasını niye hatırlamak istesin? Ben de hatırlamak istemem. Görüşürüz.
Abla. Abla. Hayatımdaki bütün kadınlar beni tek tek terk ediyor.
Bu böcek ilacı işinden çok para kazandık şerefsizim. Boşuna Mısırlılar böcekleri kutsal ilan etmemişler. Böcek demek bolluk, bereket demek. <laughs>
Kolay gelsin.
Ben de tam şeyi şey ediyordum, siz geldiniz.
Efendim ben sizinle bu okuldaki böcekler hakkında konuşmaya geldim. Boğazınız gıcık yaptı. İçin su.
<laughs> Sağ olun içeyim.
Sağ olun.
O suyun tadında bir değişiklik hissettiniz mi?
Yo, normal içme suyu.
Bence de normal içme suyu. Ama bu suyun normal olması anormal.
Nasıl yani, anlayamadım.
Şimdi şöyle, bu sizin içtiğiniz suyu böceklere böcek ilacı diye içiriyorlar. Sizin şu anda ölmediğiniz gibi onlar da ölmüyor.
Ne yani, siz bana böcek ilacı mı içirdiniz?
Evet ama bu gerçekten böcek ilacı. İlaç ki okuldaki hasta böcekleri iyileştiriyor, okul böcek kaynıyor.
Ya demek bana ilacı satan üçkağıtçı beni kazıklamış. Memlekette esnaf kalmadı şerefsizim. Mennan! Mennan!
Yettim amirim. <laughs>
Mennan, okuldaki bütün böcekleri tek tek yakalayıp öldüreceksin.
Ama amirim böcükleri nasıl öldüreceğim ya? Yani neyle öldüreceğim? Beddua mı edeceğim böcüklere ya? <laughs>
Bununla öldüreceksin. En iyi yöntem klasik yöntemdir.
Aman ne, şimdi anladım ya. Bu derliği böyle uzatacağım, böcükler kokudan ölecekler değil mi amirim ya?
Vurarak öldüreceksin salak!
<laughs> Salak amirim. <laughs>
Ve gördüğünüz gibi böcek konusu da böylece kapanmış oldu Afet Hanımcığım.
Bence de o zaman bu paralara sizin ihtiyacınız kalmadı. Bu paraları okuldaki çocuklarımız için harcayabiliriz.
Ama...
Görüşürüz.
Nasıl yani?
Abi felaket ateşi var ya. Evde yatıyor. Kafasını kaldırmadı dün geceden beri.
Ya abi çıkışta beraber eve gidelim. Kardeşimize destek olalım değil mi?
Beyler, fark ettiniz mi son zamanlarda düşmanlarımız bayağı bir çoğaldı.
Eskiden bu kadar kalabalık değillerdi. Ama boş ver be kardeşim. Biz yine satışlar gördük.
Barbie canım.
Canım.
Ne haber?
Canım ulan şimdi çarpacağım ağzına olacak ha.
Ne oluyor ya? Ne var bunda canım? Bak yine sana canım dedim. Ya benim canım bu laftan çok sıkıldı ya. Ne haber canım? <laughs>
Ortega, galiba bu sivilce bize dalga geçmeye falan çalışıyor galiba.
Hep bu Mars'ın etkisi yüzünden arkadaşlar. Sakin olun, Jüpiter yolda.
Allah Allah ya.
Mars'la bir ilgisi yok Kirazcığım. Bu insan benzeri şeylere sinirleri bozulmuş. Hatta sinirleri değil karakterleri de bozulmuş.
Barbie saçmalama artık ama ha.
Günaydın. Oturun.
Keramettin Güçverir nerede?
Öğretmenim, Keramettin Güçverir gelmedi. Gelmedi değil, gelemedi. Bugün biraz...
Ali, bana doğruyu söylemen için sana süre tanımıyorum.
Öğretmenim hasta. Evde yatıyor.
Hasta mı?
Ama durumu iyi. O. Dün akşam az biraz ateşi çıktı ama şimdi iyi yani.
Ya kaça çıktı? İlaç verdiniz mi?
Verdik, verdik. İyi. Merak etmeyin öğretmenim, bir şeyciği yok.
Zaten merak etmiyorum Ali. Ya ilaç verdiniz. Açın şeyi. 37. sayfayı açın.
Hatırlar mısın?
Hatırlamaz mıyım?
Ya bu senin mesleğin de acayip bir meslek. Başka meslek bulamadın mı kardeşim? Durup dururken gittin biyolog oldun.
Haklısın. Biyolog birinin iş bulması pek kolay değil. Hatta çok zor. Baksana 3 aydır iş arıyorum.
Ya sorma. Bizim işler de kesat şu sıralar. Piyasa biraz durgun galiba.
Pardon ama senin piyasayla ne alakan var anlayamadım. Yani sen devlet memuru değil misin?
Canım, yani devlet memuru olarak geçinmek çok zor anlamında söyledim. <laughs>
Aa, bu böcek.
Ya ben şimdi hallederim, sen hiç merak etme. O kadar ilaç diyoruz, bir türlü kökünü kurutamadık şeref.
Sakın yapma, sakın yapma.
Niye, akraban filan mı?
Hayır, hayır. Bu bir Trosubus capastramasus.
Ne sus ne sus?
Sus sus. Yani ama bu böceğin neslinin tükenmiş olması lazımdı.
Ya sorma, o kadar uğraşıyoruz, bir türlü baş edemiyoruz şerefsiz.
<laughs> Sen anlamadın galiba. Literatüre göre bu böceğin neslinin tükenmiş olması lazım. Yani laboratuvarlar bunu havada kapar. Çok iyi para eder bu böcek.
Yapma ya, doğru mu söylüyorsun?
Kesinlikle doğru söylüyorum. Yani en az buna 40-50 bin dolar para verirler.
Desene zengin olduk. <laughs> Verdiğim bu müjdeli haber için sana da bir bahşiş veririz artık.
Aman rica ederim. Ne kadar güzel bir hayvan değil mi?
Muhteşem şerefsizim, muhteşem.
Yani sabahtan beri bebeğin altını ben değiştiriyorum Amil Bey. Şimdi sıra siz.
Ay böcek, ay çok iğrenç birisi öldürsün şunu be. Ne oluyor burada ya? Aman ne böcük. Siz hiç merak etmeyin, ben onu şimdi hallederim ya.
Ne yaptın sen salak herif? Sensin benim.
Bir basışta geberttim böcüğü amirim ya.
Ben de şimdi seni geberteceğim. Şerefsiz herif. Yürü, gebertmez miyim ben seni?
Ne oluyor amirim?
Ben senin neslini tüketmez miyim lan? Ben senin neslini tüketmez miyim?